De. Ya ben öyle e, somut bilgi olmadan seminer yapar mıyım ya? Artık benim kafanın çalışma şeklini anlamışsınızdır. Yani orada ben niye Marilyn Monroe haritası açmıyorum? Çünkü Marilyn Monroe'ya soramıyorum. Sen bu Venüs'ü böyle mi deneyimliyorsun diye soramıyorum, değil mi? Ölülerin haritalarını niye açmıyorum? Soramıyorum ölülere çünkü sen bunu nasıl yaşadın? Sen burada zorluk yaşadın mı? Sen bu Mars-Plüto karşıtlığında ne tarz zorluklar yaşadın diye adama soramıyorum. Ama en azından canlı olduklarında insanlara sorabiliyoruz ve bak haritalardan neler neler çıkıyor. Daha kişiler soruyu sormadan biz kişilerin zaten yaşadığı süreci görebiliyoruz. Arayın işte, hadi Mars'ı çalıştırın. Aslan ve Yengeç e, Mars çalıştırın. Üç ideal. Tamam, üçe razıyız. Hadi Emine, yaparsın sen bu işi. Çok tatlısınız. Siz de öyle. Ben gidiyorum. Gider. Ben gider.